Buhur nasıl yapılır? Buhur öncelikle karbon esaslı ya da bunun gibi Hindistan cevizi kabuğu ya da bambu kabuğu esaslı yapılan karışımlar var. Buhur için en uygun kömür bu yuvarlak kömürler direkt yanabiliyor. Biraz ateşe maruz bıraktığımızda çıtır çıtır yanmaya başlıyor. Bu kendisi içerisinde yanarken üflediğinizde kızarmaya başladığında artık buhura hazır hale gelmiş demektir. Şu anda yanmaya devam ediyor. Bunu bir buhurdanlık içerisine ya da eski bir tava içerisine biraz daha nefesle yardımcı olabilirsiniz. Bunu buhurdanlık içerisine alıyoruz. Kömürümüz hazır. Buhur kömür üzerinde yakılır değerli arkadaşlar. Eskiden mangal kömürleri üzerinde yakarlar. Şimdi de bu kömürler, bu nargile kömürleri, buhur kömürleri buhur yakmak için çok uygun. Direkt ateşe maruz kaldığı zaman özellikle bu taş esaslı buhur malzemeleri direkt erir ve ortama duman veremez. Bizim dumana ihtiyacımız var. Buhur zaten Arapça duman demektir. Şimdi kömürümüz hazır. Bir parça şurada mesela cavi buhuru. Cavi taşının dibekte dövüldükten sonraki hali gri beyaz bir taştır. Cavi çok anlatıyorum. Çok faydalıdır. Osmanlı'nın hep uyguladığı buhurlardandır. Bundan bir tutam alırsınız. Ayetel Kürsi okuyarak içinizden dışınızdan Ayetel Kürsi okuyarak ortamın enerjisinin temizlenmesi, dengelenmesi ve yükselmesi maksadıyla bunu saat yönünün tersinde gezdirerek içinde bulunduğunuz odanıza, efendime söyleyeyim, çalışma alanınıza, yatak odanıza vesaire, tuvaletler hariç olmak üzere tuvaletin kapısına kadar getirebilirsiniz. Ortamı bu dumanla doldurduğunuzda habis olan, size ters olan enerjiler ortamı terk eder. Size uygun olan enerji ortamı dengeler. Değerli arkadaşlar, buhur ruhsal bir çalışmadır. Bunu unutmayın. Bu sebeple doğru buhur, cavi taşı olur, öd ağacı olur, sandal ağacı olur, günlük bitkisi olur, sakız, sandaroz bitkisi olur, uygulanabilir. Ama her daim yapabileceğiniz ortamın enerjisini düzenleyecek olan joker malzemenin cavi olduğunu söyleyebiliriz.